Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere inverter klima kumandasının kullanım özelliklerini anlatmaya çalışacağım. İnşallah verimli bir video olur. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açık tutmayı, bize like ve yorumda bulunmayı ihmal etmeyin lütfen. Zira bu kadar emek sarf ediyoruz. Sizinle bilgiler paylaşmaya çalışıyoruz. Lakin e, bunun karşılığında bir abone olmayı, bir yorum yapmayı bize çok görüyorsunuz herhalde. Dikkat ederseniz kanalıma baktıysanız bazı videolarım sekiz yüz bin, bir milyona ulaştığı halde hala kanalımda beş bin abone dahi tamam olmamıştır. Lütfen bu hassasiyeti gösterelim. Öncelikle klimamızı açma kapama tuşu. Şu kırmızı tuş klimamızın açıp kapanmasını sağlayan tuş. Bir diğer tuşumuz gösterge aydınlatma. Buraya basılı tutulduğunda, özellikle akşam vakti ise ışıklar da sönmüş olduğundan şuraya basılı tuttuğunda ekran e, aydınlanacaktır. Böylelikle klima kumandasını rahat görmenizi sağlayacaktır. Yumuşak hava. Bu yumuşak hava moduna bir defa basıldığın zaman e, havayı doğrudan gelen hava akımını yukarı veya aşağıya kolayca yönlendirir. Şu anda gördüğünüz gibi yukarıya yönlendirmiş durumda. Bir daha bastığımızda aşağı yönlendiriyor. Böylelikle e, sizi rahatsız etmemesi için yukarı kısma veya aşağı kısma alarak bulunduğunuz yere havanın daha yumuşak vurmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki tuşumuz mod tuşu. Mod tuşu klimamızın soğukta mı, sıcakta mı, nem alma modunda mı çalışacağını belirleyen tuştur. Görüldüğü üzere ekranda kar işareti görülmektedir. Yani klimamız basıldığı zaman, aktif edildiği zaman klimamız soğuk modda çalışacaktır. Bir daha basıldığı vakit klimamız akıllı moda geçmektedir. Bu modda çalıştırıldığında klimamız içerideki ısıyı algılayarak klimamızın soğukta mı sıcakta mı çalışacağına karar verir. Bir sonraki tuşumuz, bastık tuşumuza, bir sonraki modumuz nem alma modu.
İçeride bulunan nemli havayı e, genellikle sahil tarafında bir yerde yaş- yaşanıyorsa ya da Adana gibi bir ilimizde yaşanıyorsa ortam hayli nemli olarak da bu tuşumuza basıldığı zaman da ortamdaki nemli havayı giderir. Bir sonraki modumuz güneş işareti, yani ısıtma modumuz. Bu mod genelde kışın kullanılan mod. Bu moda basıldığı zaman klimamız sıcakta çalışacaktır. Klimamızda ısıtma özelliği varsa. Bir sonraki modumuza geçiyoruz. Bu modumuzda hava sirkülasyonunu sağlayan mod. Yani ne soğuk ne sıcak olmasını istiyorsunuz. Sadece hava sirkülasyonu, yani bir e, vantilatör görevi görmesini istiyorsanız sadece hava sirkülasyonunu sağlamak için bu modu seçebilirsiniz. Bu moddayken klima soğutma veya da ısıtma modunda olmadığı için dış ünite devreye girmeyecektir. Modlarımızı tanıttıktan sonra aşağı ve aşağı ve yukarıda ok işaretiyle gösterilen düğmelerimize bakıyoruz. Kare işaretine getirelim. Bu mu, bu konumdayken yukarıya da basıldığı zaman oda sıcaklığınızın kaç derece olmasını istiyorsanız o dereceye ayarlayabiliyorsunuz. Yukarıya basıldığı zaman derece yükseliyor. Aşağı basıldığı zaman derece düşüyor. E, birçoğumuz klima on sekizdeyken çok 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 daha iyi soğutacağını e, zannediyor. Ama bu işlem böyle değil. Şöyle farazi olarak söylüyorum. yirmi beş derecelik moda getirdik. Oda sıcaklığımız yirmi beş dereceye düştükten itibaren klimamız motora giden enerjiyi düşürmekte ve daha az enerji tüketmektedir. Evet. Aşağı yönde ok yönüne basıldığında da oda derecesi yirmi bir derece veya da yirmi derece, hangi derece ayarlamak istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Bir diğer modumuz fan.
Klimamızın fanının hızını buradan ayarlayabiliyoruz. Şu an en düşük modda. Çizgileri takip ederseniz bir yüksek modda, bir yüksek modda ve en yüksek modda. Şu anda klimamızın fanı fan ayarının en yüksek modunda. Buradan ister düşürebilirsiniz, ister yükseltebilirsiniz. Evet, bir sonraki modumuz olan enerji tasarruf moduna basıldığı zaman yüzde seksen, yüzde altmış, yüzde kırklara varan enerji tasarrufu sağlamaktadır. Bu moddayken enerji tasarrufu sizin ayarlamanıza göre yüzde seksen istiyorsanız, yüzde altmış istiyorsanız, yüzde kırk istiyorsanız e, klima buna göre enerji tasarrufu sağlamaktadır. E, buna göre motorun hızını düşürüp enerji sarfiyatı sağlamaktadır. Bir diğer modumuz hızlı. Bu modda iken klimamız en hızlı modda soğutacaktır veyahut da ısıtacaktır. Buna basıldığı zaman enerji tasarrufundan çıkalım. Buna basıldığı zaman P O işaretini görmektesiniz. Bu klimanızın en soğuk veya da en sıcak konumda çalışmasını sağlar. Fan en yüksek debiye çıkar ve e, <clears throat> e, motorda en yüksek devirde çalışmaya başlar ve ortamı olabildiğince en hızlı şekilde soğutmaya veya da ısıtmaya çalışır kısa süre zarfında. Bir sonraki tuşumuza geçelim. Dikey. Buradan çıkalım. Hızlı moddan çıkışta bu şekil. Dikey hava. Buraya basıldığı zaman yelpazemizin, e, klimamızın yelpaze kanadının ne seviyede durması gerektiğini ayarlayabiliyoruz. Dikkat ederseniz şu anda en aşağı yönde yukarıya çıkarıyoruz. Bir tık daha yukarı çıkardık. Bir tık daha, bir tık daha ve en yüksek moda, en yüksek kısma çıkardık. Şu anda en yukarıya vuracaktır. Veyahut da bu şekil kaldığı zaman e, kanatlar yukarı aşağıya doğru sürekli hareket halinde olacaktır.
Oda sıcaklığımızı göstermektedir. Buraya bir defa basıldığı zaman odamızın içerisindeki sıcaklık derecesini bize göstermektedir. Şu anda benim bulunduğum yer otuz iki derece gösterdi ve ekrandan tekrar çıktı. Evet. Sessiz mod ve E-Clean modu. Bu mod ise klimanızın iç ünitesinin veya dış ünitesinin sessiz çalışmasını sağlamaktadır. A Clean tuşu da iç ünitesinin iç, yani bu A Clean modunu aldığınız zaman iç ünitede bulunan e, nemi kurutur. Kuruttuktan sonra klima durur. Soğutmada veya da nem alma modundayken A Clean tuşuna bastığınız zaman motor içerisinde kalan nemi kurutur ve kokuyu önler. Evet. Şöyle basalım. İç ünite çıktı. Burada kalan nemi kurutmak için burada da dış üniteyi sessiz alır. Yani şöyle iç ünite işareti çıktığı zaman iç ünite modunu sessize alırsınız. Fan hızı düşer. En sessiz modda çalışır. Ee, şurada klima içerisinde kalan nemi kurutarak e, tekrar durur. Burada da dış ünite e, sesinin debisini düşürürüz. Motor debisini düşürür. En düşük hızda çalışmasını sağlar. Sesini düşürür. Bir sonraki e, tuşumuz zaman ayarı. Zaman ayarı tuşuna basıldığı zaman ilk önce uyku modu gözükmektedir. Uyku modunun hemen sağ kısmında saat ibaresi görülmektedir. Şurada saati çıkararak veya da düşürerek yatmadan önce şöyle ayarlıyoruz. yedi saat sonra ben uykuda olacağım. yedi saatin sonunda bu klima dursun diye ayarladığımız zaman yedi saatin sonunda klima otomatik olarak duracaktır. Bir daha basıldığı zaman klimamızın ne zaman çalışması gerektiğini ayarlayabiliyoruz. Burada saat altı ibaresi görülmektedir. Yine aynı şekilde saat yedi onda klimam çalışsın. Veyahut da bu ayarın iptali, şöyle iptal ediyoruz. İnşallah verimli bir video olmuştur. Bize ayırdığınız zaman için teşekkür eder. Hayırlı günler dileriz.